Herkese merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben kamerayı açtım. Furkan da aslında yanımda. Şu an yemeğini yiyor. <laughs> Birazdan katılacak aramıza. Bugün bu videoyu niye çekiyoruz? Çünkü Türkiye'ye gidiyoruz. Geçen haftalarda videomuzda sizlere bahsetmiştik aslında soru cevap videosunda. Türkiye'ye gideceğimizi, niye gittiğimizi. Oradan da bilmeyenler tekrar o videoyu dönüp açabilir, izleyebilirler. Türkiye'ye gideceğimiz için bir valiz hazırlığına giriştik tabii ki. Bugün çarşamba günlerden arkadaşlar, bu arada onu hatırlatayım. Biz yarın yani perşembe günü yola çıkacağız. Uçağımıza bineceğiz. Daha doğrusu sabah bineceğiz. Hatta geceden yola çıkacağız burada. Geceden yola çıktıktan sonra sabah 8'de uçağımıza bineceğiz ve artık Türkiye yoluna koyulacağız. Bir 15-20 gün kadar Türkiye'de kalacağız arkadaşlar. O sıra içerisinde düğünümüzü yapacağız. Düğün sonrası da tabii ki tatilimiz için vakit ayıracağız. Bu süreç içinde valiz hazırlığına giriştik. Valizimizde çok bir şey götürmeyeceğiz aslında. Çünkü gittiğimizde orada kış mevsimi. Bizim şu an burada yaz mevsimi olduğu için biz gelirken de her zaman yazlık kıyafetler getirdik. Birazdan mevsimlik kıyafetler getirdik belki en fazla. O yüzden yanımızda kışlık hiçbir şey yok. O yüzden götüreceğimiz herhangi bir şey yok aslında, öyle söyleyeyim size. Olabildiğince kalın kıyafetler giymeye çalışacağız. Özellikle havalimanında belki değiştiririz üstümüzü falan diye düşünüyoruz. Buradan giderken değil de belki havalimanında ona göre biraz daha kalın giyiniriz. Olabildiğince. Çok kalın bir şeyimiz de yok gerçi. Yani en fazla bir kalın sivitimiz, mevsimlik sivit var. İşte biraz da mevsimlik eşofman falan var yani. Artık bakalım gittiğimizde ona göre çok da dışarıda durmadan taksi, taksiden sonra otobüs vesaire o şekilde ulaşmaya çalışacağız yani. Bu şekilde size de bahsetmek istedim, anlatmak istedim bunları. Şimdi birlikte Furkan'la birlikte valiz hazırlamaya çalışacağız. Buradan işte birkaç parça bir eşya götüreceğiz. Onun dışında işte ailemize hediyelik bir şeyler götürmeye çalışacağız. Onları aldık daha doğrusu. Onları valize yerleştireceğiz. Toplam 5 valizle gideceğiz. Birazdan göstereceğim size de valizleri zaten. Furkan'ın 3 tane valiz hakkı var. Benim de 2 tane valiz hakkım var. Aynı zamanda 2 tane de kabin boy valizle gideceğiz. Bunları tabii olabildiğince iç içe geçirmeye çalışacağız. Elimizde çok yük etmemek için şu anlık. Çünkü aslında boş valizlerle gideceğiz. Gittiğimizde dolduracağız bunları inşallah. Gittiğimizde daha dolu dolu geleceğiz. Hatta belki bizim Türkiye'den buraya gelme videomuzu hatırlayanlarınız varsa aranızda, o gün çok valizle <laughs> gelmiştik. Çok ağır valizlerle gelmiştik. Bu sefer o kadar olmaz diye tahmin ediyoruz ama yine getirmemiz gereken bazı yiyecek şeyler var. İşte burada kullanmamız gereken bazı şeyler var. Onları getireceğiz. Yine çok da boş gelmeyeceğiz tabii. Olabildiğince dolduracağız. Bu sefer belki o kadar ağır olmaz. Öyle söyleyeyim. Evet, Furkan'ı da bekliyorum bir yandan. <laughs> Furkan birazdan az önce geldi işten. Bugün benim okulum yoktu. Çarşamba günleri genellikle benim dersim olmuyor ve evde oluyorum çarşamba günleri. Furkan da hemen derslerini halletti ve geldi yanıma. Şimdi birlikte toparlayacağız. Öyle arkadaşlar. O zaman valizlerin olduğu tarafta görüşelim. Onları da gösterelim sizlere.
Evet arkadaşlar, nihayet artık sayılı saatler kaldı ve birazdan gideceğiz. Götüreceğimiz bir kısım eşyayı burada aldık. Burada meşhur olarak kaju var.
Evet.
Biz de kaju satın aldık. Bir de dışarıdan ne alacağız Hatice?
Avokado alacağız. Bir de hatta kokonat alsak diye düşünüyorduk.
Evet, Hindistan cevizinin meyve halini almaya çalışacağız.
Hindistan cevizi. Eğer bulabilirsek bizim şurada köşede satılıyordu. Oradan bulabilirsek oradan alacağız. Veya akşam da bir yere çıkmamız gerekecek. Belki yolda denk geliriz. Akşam alırız. Artık alamazsak da kalacak. Bir tadımlasınlar falan diye Furkan düşündü.
Evet, taze almak istemiştik. Burada yemeli içmeli ayrı seçenekler oluyor. Biz yemeli alacağız. Sonra içini böyle açıp <laughs> evde, yani Türkiye'deyken bir kutu açılımı mı derler? Koku açılımı yapacağız orada.
<laughs> Aldıklarımızı da gösterelim mi?
Bakalım. Evet, şöyle onu zaten valiz tanıtımında da gösterecektik. Şöyle kajular aldık.
Şöyle kajular aldık arkadaşlar.
Burada bisap diye bir çayımız var.
Hibiskus bu da arkadaşlar.
Hibiskus bitkisinden yapılan. Şurada cemuzanlar, <laughs> Pringles'lar var.
<laughs> Ya burada ben kardeşime diye birkaç böyle farklı şeyler almak istedim. Burada bizim sürekli tükettiğimiz fıstık ezmesi, bir de fındık ezmesini gördük.
Türk fabrikasından. Evet.
Onu almak istedik. Birkaç bisküvi aldık. Burada meşhur olan bir baharat var. Bu Lübnanlıların zahter. Böyle bilenler vardır belki. Şeyde yeniyor Furkan, zeytinyağıyla. Sen tadımladın mı bilmiyorum. Ben kahvaltılarda birkaç defa tadımlamıştım böyle.
Evet.
Zeytinyağına bandırıyorsun.
Lübnanlıların daha çok tükettiği bir şey. Evet.
Ondan sonra zahtere bandırıyorsun ekmeği. Öyle tüketiyorsun.
Bunun dışında şurada bir şeyler görüyorum.
Şöyle bir rulo katın değişik versiyonu var. Bunu Hint marketinden almıştık geçen gün. Şöyle kalpli bir bisküvi var.
Aa, evet, onu biz seviyoruz. Burada satılıyor.
Tüketiliyor. Şöyle bir gulyon diye sağlık ürünü ama lezzetli bir ürün var.
Bu da çok lezzetli bir bisküvi.
2 paket şöyle Hindistan cevizinden aldık.
3 paket hatta.
3 mü?
Onlar böyle galiba 25, 250 gramlık.
Ha, bir tane daha farklı, evet. 3 tane.
Bir de yarım kiloluk aldım.
Hı hı.
Ya buradaki Hindistan cevizleri gerçekten güzel oluyor. Biz böyle tatlarda falan kullanılıyor ya arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey.
Onlardan aslında böyle toz hali yani. Kısacası. Evet, bir de bunlardan aldık öyle.
Kısaca bunları götüreceğiz yani arkadaşlar.
Şimdi birkaç avokado falan da alalım dedik. Belki işte Hindistan cevizinin meyve halinde bulursak onlardan alırız ve artık tamamlarız. Aa, bir de şurada Hint bisküvisi vardı.
Aa, o aşağıda kalmış.
<laughs> Onu da gösterelim.
Evet, bir de şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar.
Böyle değişik bir şey arıyorduk. Ya çok da değişik bir şey bulamadık açıkçası. Burada çok bir böyle götürülecek <laughs> bir şey de yok. Hint markete girince orada Hintlilerin bir bisküvisini gördük. Hint ürünü olan. Hadi dedik alalım değişik bir şey. Belki tadımlarız. O şekilde. O zaman biz çıkalım mı Furkan?
Evet, biz çıkalım. Hemen almak istediklerimizi alalım. Sonra gelip valize yerleştirelim artık.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik tekrardan. Yorulduk. Biraz sıcaktı dışarısı açıkçası. Işık var ama ya şu an gündüz bu odada biraz fazla ışık gelmediği için, karanlık olduğu için ışığı açtım ben. Yansıyor <laughs> duvarlara. Oradan fark edersiniz. Şimdi hemen size de göstereyim ben buradan. Kokonat aldık meyve olarak. Bir de avokado aldık. Onu bulduk. Şimdi Furkan da bir yandan valizlerimizi çıkartmaya çalışıyor. Hemen oraya döneyim.
Burada kullanmadığımız bir lavabo vardı. İlk daha ev tanıtım videomuzda göstermiştik. Orayı biz valiz odası yaptık. Şimdi valizler orada. Valizleri oradan çıkartıyoruz ve yerleştireceğiz içeriye.
Evet, geçen hafta sonu bunları çıkartıp tekrar bir havalandırmıştık. Aynı zamanda silmiş, temizlemiştik. Şimdi yerleştireceğiz. Zaten bir şunları yerleştireceğiz arkadaşlar. Burada bu arada aldığımız kokonat ve avokadolar da eyvah düşecek.
Şu gazi valizimizi de tanıştıralım size. Biz bunu normal şey 25 kilo arkadaşlar, bunu 23 kilo, 25 kilo. Biz 35 kilo <laughs> doldurmuştuk, kitaplar vesaire koymuştuk.
Ve son hali.
Bu şekilde ayağını kırdık maalesef. Ya biz kırmadık gerçi. Yolda kırıldı. Biz değiştirmeye çalışacağız. Yine inşallah değiştirebiliriz.
Evet, Türk Hava Yolları'nda böyle bir şey var biliyorsunuz. Belki siz de yaptınız mı bilmiyorum. Siz de yazın. Biz bunu götüreceğiz, söyleyeceğiz. Çünkü yol esnasında kırıldı. Yani biz havalimanında buraya geldiğimizde aldığımızda kırık bir vaziyette aldık. Yani o şekilde aldık. O yüzden söyleyeceğiz bakalım. İnşallah sorun çıkmaz ve değişir.
İnşallah. Ya çok yüksekten atıyorlar. Böyle bir mekanizma var o kargo bölümünde. Yüksekten atıldığı için ağır şey tabii kırılabiliyor yani.
Tabii tabii.
Ne kadar üstüne yapıştırsanız da kırılabilir vesaire falan.
Aynen.
Kırıyorlar yani maalesef.
Ya doldurmakla da alakası vardır belki ama ya buraya gelen herkes zaten valizlerini hınca hınç dolduruyor.
<laughs>
Yani bir tek dolduran biz değiliz. Ama tabii o da payı olsa da farklı şeyler de vardır. Neyse.
Evet öyle. Biz işte üstlerine şöyle işaretler falan koyuyoruz kaybolmasın diye.
Hangisini dolduralım Furkan?
Furkan, işte Hatice falan yazıyoruz.
Şu bazı şeyleri de sökelim, etiketleri falan zaten.
Yeni etiketler yapabiliriz belki.
Yeni etiketi yapışacak ya.
Bazıları silinmiş. Böyle 5 valizimiz var toplamda. Onları dolduracağız.
Şimdi bir defa şu zaten çıktı.
İçte kalacak. Evet.
Onu bir çıkartıyoruz. Onu değiştirmeye çalışacağız.
Hı hı.
O gitti. Bir tane valize, sağlam valize dolduralım bunları. Kalanları da boş kalacak. Evet, şimdi videoyu kurdum ben <laughs> tekrardan. Gözüküyoruz umarım. <laughs> Şimdi bu valize karar verdik. Bu valize yiyecekleri dolduralım dedik. Diğer bir valize de kıyafetlerimizi doldururuz.
Kıyafetlerimiz.
Öncelikle şunları alalım. Bu arada karasol aldık arkadaşlar. Karasol burada meşhur bir meyve.
Bunları streçleyelim mi sence?
Bir de avokado aldık. Yani streçlemeye gerek yok bence.
Özellikle şeyler için soruyorum, kokonatlar için.
Şöyle
Kokonatları onu birazdan <laughs> tanıtacağız size. Baştan ben bir göstereyim isterseniz.
koyduk mu?
Şunu böyle götüreceğiz. Açtırmadık ama bayağı bir soydurduk şu kısmından. Artık açılmamasını umuyoruz. <laughs> Böyle götüreceğiz.
Ve şuradan bıçak atıp,
Bir satırla veya bıçakla açacağız inşallah.
evet.
Böyle çok enteresan bir şey. Çok sıcakta yetişmesine rağmen içi soğuk bir su var içinde. Hindistan cevizi suyu.
Aynen öyle. 4 tane, ben bir tane daha poşet getirip en azından bölüştürebiliriz.
Aynen öyle.
Poşet yırtılabilir çünkü, öyle yapalım.
Öyle bir şey yapalım. Bir de size bir taktik öğreteyim. <laughs> Hindistan cevizi satın alırken. Bunların 3 boyu var arkadaşlar. 500 sefaya, 700 sefaya ve de 1000 sefaya. Siz 1000 sefalık en büyük aldığınızı zaten size orta veriyor. O yüzden siz ortayı sipariş edin. 700'e 1000'likte tüketebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun.
Bir tane buna koy. Bunların üstüne bir şey koymayacağım değil mi?
Yo, en fazla bir kazak yani.
Tamam. Bunlar burada dursun.
Laptopumuz kalıyor zaten.
Evet. Kajuları da koyalım.
Hı hı. Onları da poşetleyeyim. Şöyle poşet atabilirsin.
Var mı başka?
Şimdi şu bisküvi var. Evet, bu valiz bu kadar arkadaşlar. Bunları koyduk. Şunda ne var?
Bunda bir şey yok. Poşet.
Koyma o zaman boş poşetleri. Şimdi bunu kapatıyoruz. Orada sadece biraz daha büyük olan yiyecekler koyduk.
Evet, küçük çantayı da yaptık. Küçük çantada da kırılabilecek bisküviler vesaire var. Onu da içeriye götürüyorum. Neyle devam ediyoruz?
Evet, şu valize kıyafetleri yerleştirelim. Senin eşyaların şurada. Onları bir kenara. Bunlar bizim getirdiğimiz tıplar.
Patlatmayı sevenler <laughs> varsa.
Yine lazım olur diye saklıyorum. Ola ki böyle cam bir şey götürürüz, daha kırılabilen bir şeyler de iyi olur. Buraya eşyalarımızı yerleştirelim. Zaten çok da bir eşya almıyoruz. Az önce dediğim gibi. Bunları katlayıp koysana. Furkan iki gömlek götürüyor. Bir de bir iki tane de pantolon.
Sen bir şey götürmüyorsun galiba.
Ben de aynı şekilde yapacağım. Şimdi getireceğim. Katlamadım.
Şu gömleği çok sevdim ya. Yıllar olmadı. Bir yıl falan oldu. Defakto'dan almıştım. Ama çok güzel çıktı yani.
Evet, bu da tamam. Ben şu çoraplarını da hemen koy. Ben de kendi kıyafetlerimi getireyim.
Hemen.
Evet, ben de sadece iki pantolon, bir de iki tane de üst koydum kendime. Onları da şu seninkinin üstüne koysam olur herhalde. Diğerlerini de getireyim.
Bunu da tanıt.
Tam ondan da bahsedeyim şimdi. Hemen şunları da koyayım.
Eşyalarımız. Evet, bu arkadaşlar benim dün öğretmen bir arkadaşımdan aldığım hediye. Burada yerel kumaşlardan, hemen şöyle göstereyim daha yakın.
Afrika usulü.
Afrika usulü. <laughs> Şu şekilde kumaş. Burada çok satılıyor. Özellikle kumaş çok satılıyor burada. İnsanlar elbise diktirmeyi, işte kendilerine kıyafet diktirmeyi çok seviyorlar. Benim için de hediye almış. Bana aslında şey dedi, birlikte terziye gidelim, elbise diktirelim sana dedi. Ama ben daha sonradan farklı bir fikir <laughs> buldum hemen. Kendime etek diktireceğim bundan ve Türkiye'ye götüreyim, orada daha güzel kendime daha iyi ifade edebileceğim şekilde en azından diktiririm dedim. Burada belki kafama uygun bir şey bulamayabilirim, yaptıramayabilirim diye düşündüm. O yüzden bunu da götüreceğim. Orada diktirmeye çalışacağım.
Şuna puzzle'ı koyalım diye düşündüm. Ya da sıkılaştırsak mı puzzle'ı?
Ha, olur. Tabii koyalım.
Açılmasın diye.
Açılır mı?
Açılıyor.
Bantlayalım.
Bantlayalım.
Bantımız var bizim.
Getireyim mi ben? Duracağız. 1000 parça bir puzzle. Bu da bir arkadaşımızdan hediye gelmişti. Kendisine teşekkür ederiz bu vesileyle.
Evet, ben burada... Ay eyvah, düştü bütün yüzüklerim. Ya böyle takılarımı falan böyle ayıracağım. Daha doğrusu ayırdım ben. Ve onları yerleştireceğim. Böyle iki farklı çanta aldım. Buna makyaj malzemelerimi koydum. Hemen şuraya koyabilirim. Bunun içerisine de cilt bakım ürünlerimi koyacağım. Hemen şu toniğimi, işte kremim büyüktü, onu küçük bir kutuya koydum. Onun dışında takılarımı şuna koydum. Bir tane de diş macunu var burada. Belki bir yerde lazım olur diye koyuyorum.
Küçük.
Burada da yüzüklerimi koyuyorum. Saatler, tabii ki saatlerimi de koyacağım. <clears throat> Tırnak makası ve lip balm. Bunu da koydum. Bir de parfümlerim var. Parfümlerimi de getireceğim. Onları da yerleştireyim. Onu da Furkan şuraya koy. Evet, şimdi hazırladık. Bu valizde dediğim gibi az önce meyveleri falan koyduk. Yiyecekleri koyduk. Bu kırık valizimizi onu değiştireceğiz. Furkan'ın sırt çantası. Ona da kırılabilecek yiyecekleri koyduk. Bir valizimizde kıyafetler var. Diğer iki valizde boş. Zaten bir valizde kıyafet dediğim aslında yarısında bile yok. O şekilde yani bomboş gidiyoruz aslında.
<laughs> Evet, böyleydi arkadaşlar videomuz.
<laughs> Değil mi?
Bundan sonra Türkiye seyahatimizi izleyeceksiniz. Yaklaşık bir hafta sonra onu da yüklemeyi düşünüyoruz. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir başka videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.